Eğitimi kursuna hoş geldiniz. Benim adım Doğabar Sokutan. Öncelikle kursuma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bence iyi bir karar verdiniz. Çünkü bu kursta kazanacağınız deneyimler, bilgiler sadece Java programlama dilinde değil, tüm yazılım, hatta bilgisayar mühendisliği hayatınızda işe yarayacak bilgiler olacaktır. Çünkü nesne yönelimli programlama, döngüler, fonksiyonlar, tasarım desenleri, fonksiyonel programlama gibi konseptler tüm programlama dillerinde geçerlidir. Biz burada işin önce teorisinden bahsedeceğiz. Daha sonra bunu pratiğe dökeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de öylesinizdir. Peki bu kursta öğrenecekleriniz neler? Programlamanın temellerini öğreneceksiniz. Bunlar koşullar, döngüler, değişkenler, fonksiyonlar vesaire. Nesne yönelimli programlama felsefesinden bahsedeceğiz. Enkapsülasyondan, polimorfizmden, kalıtımdan, soyutlamadan, arayüzden, sınıftan. Bunları önce teorik olarak vereceğiz. Daha sonra Java kodu şeklinde size pratik olarak göstereceğiz. Java'nın çekirdek konularından bahsedeceğiz. Tasarım desenlerinden, eş zamanlılıktan, veri yapılarından ve bunun gibi birçok tüm programlama dillerinde önemli olacak konulardan bahsedeceğiz. Derslerimizin organize bir şekilde işlemesi için kurallarımız olacaktır. Öncelikle sorular ders sonunda cevaplanacak. Aklınıza bir soru gelirse köşeye not alabilirsiniz. Fakat chat her zaman açık olacaktır. O yüzden sorularınızı ders sonuna gelmeden oraya da yazabilirsiniz. Dersler video olarak YouTube'a yüklenecektir. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Konular tekrar edilsin. Çünkü kurcalayın. Deneyler yapılsın. Çünkü en iyi öğrenme metodu deneme yanılma metodudur. Her ders sonrası ödevler verilecektir. Bu süreci de WhatsApp grubundan takip edebilirsiniz. Sunumlarımız WhatsApp grubunda paylaşılacaktır yine. Derslerin kodları da github.com'a yüklenecektir. Peki ben çok uzatmadan Java'dan bahsedeyim. Java nedir? Java nesneye dayalı statik ve strong tipleme ile kodlanan bir programlama dilidir. Statik bir değişkenin veri tipini değiştirememe anlamına geliyor. Strong ise tiplerin birbirlerine otomatik olarak dönüşmesini engelleyerek kodunuzu stabil hale getiren bir tipleme sistemi. Java 1990 ve 2000'in başları arasında oldukça popüler bir programlama diliydi. Şu anda oldukça popüler. Aslında Java sadece bir programlama dilinden ziyade bir platformdur. İçinde türlü türlü teknolojiler barındırır. Ayrıca Java James Gosling tarafından Sun Microsystems'ta 1996 yılında üretiliyor. Kullanım alanlarına bakacak olursak sunucu tarafı yazılımları, web uygulamaları, masaüstü grafik arayüzü uygulamaları, yazılım araçları, Android işletim sistemi için uygulamalar, oyun geliştirme, büyük veri ve gömülü yazılım da var ama o biraz sıkıntılı aslında. Çok tavsiye edilmiyor.
Sizin yazdığınız Java kodu öncelikle Java derleyicisi tarafından derlenir ve bu size bir bytecode çıktısı verir. Bu bytecode'lar işte Java sanal makinesi tarafından çalıştırılan özel dosyalardır. Nokta class uzantısına sahiplerdir. Şurada gördüğünüz üzere. Java sanal makinesi ise bu bytecode'ları yorumluyor işte ve daha sonra bunları işletim sistemlerine dağıtıyor. Windows olsun, Linux olsun, macOS olsun. Aslında Java'nın mottosu olan Write Once Run Everywhere de bu JVM sayesinde gelmektedir. JVM kodları tüm işletim sistemlerine dağıtabilecek bir kapasiteye sahip olduğu için Java her yerde çalıştırılabilir deniliyor. Peki Java'nın çekirdek teknolojilerinden bahsedelim. Bunlar JVM, JDK ve JRE'dir. JDK yani Java Development Kit, JRE'yi içinde bulunduran ve Java uygulamalarının geliştirilmesine olanak sağlayan bir teknolojidir. Dediğimiz üzere Java Development Kit adından da anlaşılacağı üzere bunu geliştiriciler kullanır. JRE ise yani Java Runtime Environment, Java uygulamalarının sadece çalıştırılmasını sağlıyor. Yani bunu kullanıcılar kullanır. JVM yani Java Virtual Machine ise Java programlarının satır satır çalıştırılmasını sağlar. Java sanal makinesi üzerinde çalışan tek dil ayrıca Java değildir. Kotlin, Scala, Clojure, Groovy, Jython, JRuby gibi 50'nin üzerinde dil Java sanal makinesi üzerinde çalışır. Sağdaki görsel geeksforgeeks.com'dan alınmış gördüğünüz gibi. Bakın JDK eşittir JRE artı Development Tool. Yani JDK aslında JRE'dir ama farkı JDK'de bir program geliştirebilirsiniz. Ama JRE kullanırken bir program geliştiremezsiniz. Onu sadece çalıştırabilirsiniz. JRE ise içinde JVM'i bulunduruyor. JVM ve ayrıca kütüphaneler bulunduran bir yapı JRE. Peki umarım giriş iyi olmuştur. Şimdi göstereceğim şey Java'yı nasıl yükleyeceğiz. Java'yı yüklemek için tarayıcınıza girip JDK download yazarsınız. Ondan sonra işte Java'nın sahibi olan şirket oracle.com'un sitesine yönlendirilirsiniz. Java Downloads falan yazıyor. Ama JDK'yi ayrı olarak yüklemektense bunu içinde barındıran bir ortam yükleyebiliriz biz. Kodlar geliştirmemizi sağlayan bir ortam yükleyebiliriz. Bunun için birkaç opsiyonumuz var. Aslında bu ortama bu arada IDE denilir. IDE ortamı. IDE ortamları sizin kodlarınızı yazmanızı sağlayan ortamlardır. Java için 3 popüler IDE vardır. Bunlar Eclipse, IntelliJ IDEA ve NetBeans. Ben bu kursta Eclipse'den gideceğim. Basitlik ve yalınlık olması açısından Eclipse'den gideceğim. Geliyorsunuz, Eclipse Download yazıyorsunuz. Eclipse'in sitesine yönlendiriliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi işte burada sizin işletim sisteminizi otomatik olarak tespit edecek web sitesi. Burada download yapıyorsunuz. Daha sonra yükleniyor işte. Ondan sonra siz kurulumunu falan yapıyorsunuz. Ben burada aslında göstermeyeceğim. Bunun yerine video izleyebilirsiniz. Çok kolay bir kurulum var zaten. Ben şimdi Eclipse kuruldu. Tamam mı? Eclipse kuruldu. Şimdi Eclipse'i açalım. QuickTime Player Eclipse. Evet. Eclipse'i açalım. Eclipse böyle bir ikona sahip olacak. Mor ve beyaz çizgilerle sarılı üzeri. Gördüğünüz gibi bize bir şey söylüyor işte. Eclipse Workspace. Eclipse Workspace dediğimiz yapı şurada yazıyor bakın. Eclipse Workspace'ler. Bunlar önceden Eclipse projeleri geliştirdiğinizde bu Eclipse Workspace'ler sizin projelerinizi kaydederler. Ayrıca ayarlarınızı da kaydederler. Böylece eğer Eclipse'i silseniz bile bu workspace'ler bilgisayarınızda kaldığı için projeleriniz kaybolmaz. Mesela ben buradan browse yapayım, göstereyim. Mesela benim iki tane workspace'im varmış. Bakın burada başka bir tane projem var. Buradaki workspace'inde farklı farklı projelerim var. Ben şu an Eclipse Workspace 3'ten gideyim. Tamam. Launch Project. Şimdi siz buradan Create a New Java Project'e basacaksınız. Proje ismini soruyor. Proje ismi ne olsun mesela? Java eğitimi olsun. Daha sonra işte Java versiyonunu belirtmenizi istiyor sizden. Ben 11 kullanacağım bu derste. Finish yapalım. Şimdi modül yaratmanızı isteyecek sizden. Aslında şu an modül yaratmanıza gerek yok. Don't create'e basın. Evet, şimdi bir şey geldi bize. Böyle bir dosya yapısı geldi. Dosya ve klasörlerle ilgili yapı geldi. Şimdi öncelikle sol tarafa bakmanızı rica edeceğim. Şurada Java eğitim var. Bu projenizin en kökteki dosyasıdır. Tüm yazacağınız tüm klasörler, tüm dosyalar bu klasörün içinde olması gerekiyor. Onun altında da iki tane şu an klasör görüyoruz. Biri JRE System Library'dir. JRE System Library Java kütüphanelerinin içinde bulunduğu büyük bir klasördür. Bizim bununla işimiz olmayacak açıkçası. Kapatalım. Bizim işimiz şu SRC dosyası ile ilgili. SRC dosyasında biz mesela bir konsol uygulaması yapalım. Merhaba dünya yazdırsın konsola. Peki nasıl dosya oluşturacağız? Java dosyası. Java dosyası oluşturmak için sağ tık yapın SRC'nin üzerine gelip kodlarımızı yazacağımız yer olan SRC'nin üzerine gelip sağ tık yapın. New class Daha sonra name belirtmenizi isteyecek. Merhaba dünya yapalım. Merhaba dünya. Bu arada boşluk bırakmayın. Boşluk kabul edilmiyor. Aynı zamanda eksi de kabul edilmiyor. Tek kabul edilen karakterler büyük harf, küçük harf, bir de alt tire işareti. Şunu bakın, şuradaki checkbox'ı işaretleyin. Public static void main string args ve finish'e basın. Evet. Şimdi Eclipse bizim için bir kod parçası üretti. Bu kod parçası Java uygulamalarının çalıştırılmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi aynı bu kod parçasını yazmanız gerekiyor sizin Java uygulaması çalıştırmak için. Tabii ki class ismini değiştirebilirsiniz. Dosya ismini değiştirebilirsiniz. Orası opsiyonel. Ama şuradaki yapının aynısını yazmanız gerekiyor. Aynısını. Şuradaki main yazan metot, main metodunun içinde Java programları çalıştırılır. Sizin yazacağınız tüm programlar bu main içinde olması gerekiyor. Onun için biz main'in içine programlarımızı yazacağız. Peki şu string args ne? Bu komut satırından gelen argümanları belirten bir değişken. Bununla işimiz olmayacak şu anlık. Ondan sonra mesela bir konsol uygulaması yapalım. System out.println ya da print. Print fonksiyonu bize şey yaptırıyor. Konsola yazı yazdırmamızı sağlıyor. System out.print. Merhaba dünya. Java'da konsola yazı yazdırmak için önce system kütüphanesinin içine girip out kütüphanesinin de içine girip print fonksiyonunu çalıştırmanız gerekiyor. Daha sonra şurada iki tırnak içine mesajınızı yazmanız gerekiyor. Merhaba dünya yazdık gördüğünüz gibi. Çalıştıralım. Çalıştırmak için ne yapacağız? Çalıştırmak için şuradaki butona tıklıyorsunuz. Yeşil butona Run merhaba dünya. OK'ye basıyorsunuz daha sonra. Proceed. Aa, bakın bir hata geldi. Syntax error insert noktalı virgül to complete block statements. Java'da yazdığınız tüm satırların, tüm kodların sonuna noktalı virgül koymanız gerekiyor. Bu şarttır Java'da. Yazdığınız tüm satır sonrasında, her satır sonrasında noktalı virgül eklemeniz gerekiyor. Şimdi çalıştıralım bakalım problem olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi konsol yazan yerde merhaba dünya yazdırdı. Onun dışında Eclipse'in ortamını tanımak adına Eclipse'de mesela proje açmak için File'a geliyorsunuz. New yapıyorsunuz. Java Project yapıp yeni bir proje oluşturabilirsiniz. Open File var. Bu da şey yapmanızı sağlıyor işte. Java dosyalarını düzenlemenizi sağlıyor. Önceden hazırladığınız Java dosyalarınızı. Recent Files eski dosyalarınızı gösteriyor. Önceki açtığınız dosyaları.
Switch Workspace, workspace'ler arasındaki değişmenizi sağlıyor. Workspace'ler arasında değişim yapmanızı sağlıyor. Daha sonra işte şey var, window var. İşte zoom falan yapmanızı sağlıyor buradan. Run, yine buradan çalıştırabilirsiniz uygulamanızı aynı zamanda. Burada evet, restart bu arada Eclipse'i restart etmenizi sağlıyor. Onu da söyleyelim. Content Assist, bu da kod tamamlamanızı falan kontrol ediyor. Neyse, bunları çok bilmeye gerek yok. Şu an sadece şey bilseniz yeter. Şu mesela yeni proje oluşturmak için File, New, Java Project yapıyorsunuz. Pekala, o zaman bugünlük bu kadar yeterli olsun. Ödev olarak bir şey vermeme gerek yok açıkçası. Sadece Eclipse'i indirseniz yeterli. O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.